Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken İzmir Çandarlı bölgesinden sesleniyoruz. Mobilya sektöründe tanıtım noktamız Kadir Bey bugünkü misafirimiz. Kendileri uzun yıllardır bu sektöre yön veren birisi. Şimdi bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Kadir Bey. Şimdi memleketten yola çıkmışsınız. Uzun yıllardır bölgedesiniz. Hem sohbete geçelim. Sizi bir tanıyalım önce kısaca bir.
Ben 1970 doğumlu, İzmitliyim.
Evet.
Kocaeli'den 32 yıldan beri buradayım.
Meslek kaç yıl oldu?
Meslek çıraklıktan başladığımız için 12-13 yaşımdan beri sanayideyiz bu işlerden.
Küçük yaştan böyle artık buraya kadar gelmişsiniz ustam.
Evet, bu işlerden içindeyiz. Evet.
Şimdi tecrübeli bir insansınız. Ağaca şekil veriyorsunuz.
Evet.
İşinizi bir konuşalım. Neler yapıyorsunuz bölgede, Çandarlı'da?
Genelde buradaki bizim işlerimiz ahşap sektörü üzerine tarihi binalar, özel siparişler, pergüledir, ahşap merdivendir, mutfak dolaplarıdır. Bu tür şeylerle uğraşıyoruz.
Biraz merdivende iddialısınız herhalde.
Yani evet.
Değil mi? Özellikle o özel evlerimizin içerisinde ama o ev dediğimiz şey bir villa olabilir.
Evet.
Tarihi bir nokta oluyor herhalde.
Genelde tarihi binalarda.
Neler var? Burada tarihi bina dediğimizi biraz açarsanız.
Çandarlı'da mesela en yakın yerde Koçanlı Köşkü var. Onun iç dizaynını yaptık. İskeletlerinden başladık müteahhit arkadaşlarımızla birlikte. Şu ana kadar devam etti gitti.
Nasıl ilerliyor süreç? Ben size ulaştım. Önce yerine gidip bir etüt mü yapıyorsunuz?
Tabii ki öncelikle bir gidip keşif yapıyoruz.
Keşif yap.
Ne yapacağımıza bakıyoruz. Neler olması gerektiğini, anıtların bizden istediği şeylere göre ayarlama yapıyoruz.
Bu anıtlar demişken burada sit alanları mı var?
Tabii genelde sit alanında.
Onun izinleri mi gerekiyor?
Tabii, evet.
Bunu firma sahipleri mi yapıyor?
Genelde firma sahipleriyle haricinde müteahhit veyahut da binanın kendi sahipleri ilgileniyor.
Evet.
İstişare oluyor, evet.
İstişarelerle resmi çalışmalar bittikten sonra
Tabii ki. Projelendiriyorlar. Ona göre de biz anıtların verdiği projeye göre yapıyoruz.
projeye göre onun dışına çıkamıyoruz değil mi? Kural bu herhalde, anladım kadarıyla.
Çıkamıyor. Kural bu, evet.
Ağaç ne kullanıyorsunuz çalışmanızda?
Genelde çam, larex, binanın durumuna göre, yapılacak işin durumuna göre ve bazı yerlerde tik de dahi kullanıyoruz.
Yani binanın fiziki yapısı önemli mi sizin için?
Tabii, tabii önemli.
Yani kullanacağınız alanlar.
Evet.
Genelde taş yapılar mı oluyor bunlar?
Genelde taş yapılarda ahşap kullanıyoruz.
Ne gidiyor? Ömrü nedir bu işin? Hani garantisi nedir?
Şöyle söyleyeyim, şu görmüş olduğunuz merdivenler en az bir 40-50 sene dayanıyor.
Ciddi bir rakamdan bahsediyorsunuz.
Tabii, tabii ki.
Siz nereden alıyorsunuz bunları?
Biz bunları genelde Dursun Bey üzerinden gelen keresteler ve Karadeniz tarafından gelen kerestelerden seçiyoruz yani.
Yani Balıkesir'in Dursun Bey tarafı ve Karadeniz.
Evet, Balıkesir Dursun Bey ve Karadeniz tarafından gelen keresteler.
Ağacın şey mi? Biraz bekletiliyor, belli bir şey mi var?
Tabii bunların hepsi daha önceden kesilmiş, biçilmiş, hazırlanmış, fırınlanmış, malzemelermiş.
Bir aşamaları mı var? Fırınlanmış.
Evet, tabii.
Size öyle geliyor. Siz artık burada
Ayrıyeten biz uzun yıllar dayansın diye ilaçlama yapıyoruz kurtlanmaması için.
o bakteri olmaması lazım değil mi?
Tabii, tabii, evet.
Buna dikkat ediyoruz ama Sizde şekiller nasıl ortaya çıkıyor? Yani üçgen, kare, değişik modelleriniz mi var?
Tabii binanın yani merdivenin alanın darlığına göre döner merdiven yapıyoruz.
Kullanacağımız alan.
Mesela düz merdiven yapıyoruz. Ona göre korkuluğunu ayarlıyoruz. O tür şeyler işlerimiz.
Anladım. Yani oradaki fiziki yapının durumuna göre siz bir şekil, şema yapıyorsunuz bunlara.
Fizik, evet. Evet. Evet.
Kaç günde teslim ediyorsunuz bir işinizi böyle?
Yani işin büyüklüğüne göre ama ahşap işi biraz oyalayıcı bir iş olduğu için biraz uzun sürüyor.
Ne kadar mesela? Bir hafta 10 günde yapıp teslim edebiliyor musunuz?
Yani bir takım merdiven nereden baksanız bir ayı buluyor teslim etmesi.
Bir ay.
Bir ayı buluyor.
Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor? Sadece Çandarlı değil herhalde, değil mi?
Çandarlı, Dikili bölgesine çalışma yapıyoruz.
Biraz daha yoğunuz.
Evet, evet.
Tamam.
Bademli'de ağırlıkta eski binalar çok olduğu için Bademli tarafına çok iş yapıyoruz. Şu an yaptığımız bir iş var zaten orada.
Şu anda da devam ediyor çalışma.
Devam ediyoruz.
Peki. Şimdi hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Sizin için ne önemlidir? Bu ağaca şekil veriyorsunuz sonuçta. İnsanların mutlu olması gerekiyor, memnun olması gerekiyor.
Tabii ki hem müşterinin memnuniyeti önemli hem de yaptığımız için uzun yıllar dayanması bizim için çok önemli. Yani tabii ki
İyi referans değil mi? Hani sizi güzel anılmanız <laughs> lazım sonuçta esnafsınız.
ben 97'de ilk açtığımda dükkanı, kendi adıma açtığımda dükkanı o zaman yaptığım işlerden bile aynı müşterilerimden herhangi bir sıkıntı yaşamadan devam ediyoruz.
Güzel dönüşler, güzel yorumlar devam ediyor.
Evet. Evet, evet.
Peki yeriniz nerede? Size nasıl ulaşırız? Şu anda
Biz Çandarlı'dayız. Küçük sanayi sitesi zaten burası.
Küçük Sanayi diye geçiyor.
Evet.
Tamam.
Burada herkes birbirini tanır. Buraya geldikten sonra Google'dan da üzerinden de bulunabilirsiniz.
Google haritalardan da rahatlıkla biz de size öyle geldik. Size rahatlıkla ulaşabiliriz.
Evet.
Peki size başarılar. Şimdi Kadir Ustam, sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz? Hani bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Valla ben müşterilerimden herhangi bir bu zamana kadar bir aramızda bir sorun olmadığı için gayet güzel bir anlaşmayla şekilde gidiyoruz yani.
Bir teşekkür yapalım insanlara şöyle.
Tabii ki teşekkür ederiz yani yıllardır emekli.
Değil mi? Sizi destekliyorlar sonuçta, sizi tercih ediyorlar.
Evet, evet. Tabii ki.
Buradan tüm müşterilerimize ayrı ayrı teşekkür etmiş olalım. Değerli izleyicilerimiz, özellikle duydunuz, taş yapılarda, tarihi konak, binalar gibi yerlerde villa çalışması olabilir, özel projeleriniz olabilir. Kadir Bey'e ulaşın alt banttaki bilgilerden, o ekibiyle hazır. Size güzel, profesyonelce bu hizmeti yapıp teslim ediyorlar.
Evet.
Size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Kazası belası bereketli yıllarınız olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İleride tekrar görüşmek dileğiyle Kadir Ustam, ağzınıza sağlık.
İnşallah, inşallah.